Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve görmediğiniz e, yepyeni görüntüler getirdim. Herkes sabırsızlıkla yeni sezonu beklerken oyuncularımızın setten hiç görmediğiniz kamera arkası paylaşımlarını yayınlamaya devam edeceğiz. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın birbirinden özel görüntüleri anında kanalımızda bulunmaktadır. Bunun için takipte kalmayı unutmayın.